Evet arkadaşlar, yeni koyun ağıl yapımı hızla sürüyor. Biraz ortada düzenleme yapıyoruz. Yapılan açık makaslar arka tarafa montaja alınıyor. Montaj yerine alınıyor. Henüz montaj yapmadık ama burada böyle bir düzen oluşturduk. Bir taraftan tam istediğimiz gibi olmasa da
Çıkarttım bak daha değil. Ya arkadakileri çıkarttım. Arkalar alınacak ondan sonra. Ondan sonra mı?
fark etmez, istiyorsanız alın böyle, önce kırka kırkları alır. O zaman bunu böyle alalım, kırka kırkları alsın, buradan girin. Ben yapılan makasları buraya çıkarıyoruz. Forklift'le. Sonra da telandırla arkaya alıyoruz. Bir taraftan da arka tarafa temeller atılıyor. Birazdan beton gelecek. Hazır kalıplar var. Direklerin dikileceği aralara hem bölme olarak kullanacağız hem de direkleri dikeceğiz. Oralarında betonlar atılıyor bir taraftan. Makasları oraya arkaya götürüyoruz. Orada da dikilecek yerlerin betonları var. Bir taraftan inşaata dolgu devam ediyor. Öyle bir yaklaşık bir ay sonra da sanırım bayağı bir göze gelecek. Şekli şemali belli olacak. Da koyunların olduğu taraf. Evet. Bugün de beton atmaya devam ediyoruz. Binaların gelecek yerler. Şunlar da direklerin geleceği, geleceği papuçlar. Bugün bir üç sıra daha atılıyor. Yaşar, bunların hepsini hazırlayın. Son anda hazırlıyoruz ve gerektiği gibi yapamıyoruz hep, tamam. Adamlara ver, yarın hazırla, şeyler hazırla.
Onlardan lazım abi.
Tamam, alırız. Alırız, sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok, mecbur alınacak.
Kodları düzgün olsa hiç sıkıntı yok.
Onları bu sefer düzgün oldu gibi geliyor bana abi. Neo'yla falan ölçtük komple.
Ölçtünüz mü?
Kendi ölçtü o. Ekrem var ya abi.
Ha.
O Neo'yla kendi ölçtü.
Tamam. Kodları düzgün olsa onlara gerek yok da ama yarın bir gün onunla uğraşmayalım.
Tamam.
Bütün gün uğraştım bak on dakika.
Neo'yla
<laughs> Şundan alsak bir tane, şundan alsak bir tane bizim iş olur.
saat on birden olur abi. O zaman olur işte. <laughs>
Ha, onu kendimiz karı veririz. <laughs>
Hop! Bu gidişle de lazım hayvan.
Direkt ha?
Bu gidişle de la lazım.
Böyle büyük bir mikser değil de küçük bir mikser yapsak, bir de böyle şey yapsak arkasına kepçeyle huni gibi bir şey yapsak.
Aynı ben yapılır ne olacak ya?
Ha.
On dört yer diyordun ya.
Sırayla. <laughs> Salı ya da çarşamba günü çatı montajına başlıyoruz. Bunların her bir bölme iki yüz elli metrekare. Toplam otuz tane bölme olacak. Artı yem yolları olacak. Artı biraz yem deposu olacak. Şimdilik yem deposunu burada kullanacağız. Daha sonra arka tarafa başka bir yem deposu yapacağız.